Yalnız nasıl kahramanlık yaptığımı gördün mü? Evet.
Ee,
Evet arkadaşlar, şimdi yeni tur. Bakalım.
hayatta kalmaya... Evet. Ben almak için sen katil değil. Sen katilsin. Ya paralar ve alamazsın ha.
Senin üstün ne renk?
Kırmızı. Altında sarı.
Altında ne var?
Sarı orada zaten ben sarıyım yani. Ya hiçbir yerde bir şeyler mi içiyor? Evet.
Evet, gizemli iksir kazanı var. Ona eğer altın topladıysan bir şey, yani sağ klikle yerleştiriyorsun bir altın karşılığında.
Para.
Aha, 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 katil buldum. Katil buldum.
Kim söyle.
Kırmızı üstü, kırmızı üstü mavi altlı elmas, böyle elmas zırh gibi. Ya yürü git, yürü git, yürü git. Geliyor, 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 geliyor. Ama böyle açık mavi, tamam mı?
Tamam ben
Koyu mavi benim çünkü.
gördüm.
Açık mavi. E yok, bende kırmızı alt varmış.
Sen kırmızı.
Ben full kırmızı şeyim. Oha, on saniye hız kazandım.
Beni kovalıyor. Öldüm. Ya
Aha, evet evet. İşte açık mavi demiştim. Fırlattı bıçak ama gelmedi.
altı da bir mavi değil mi? Bir mavi.
Yok. Üstü kırmızı, altı mavi. Elmas set gibi düşün.
Ha gördüm.
Hadi ya yatışa, ya yatışıyla onu öldüreceğim.
Açık mı? Ama açık mı? Şu an e, kütüphanede.
Evet.
İçinde bak. Şu an ortaya geliyor. Bak. Alttan ortaya üste çıktı. Dikkatli ol üstte. Bir tane çekti. Kesti birini.
Bak. Nerede bu?
Abi adamı deprem. Ortada şu an. Ama üstte üstte yani. Üstte. Birini kesiyor. Kesti.
Ben arkasından gidiyorum.
Okunu altı. Tamam arkasında. Şu an nerede? Şu an yok.
Yes vurdum. Yes vurdum be.
Evet.